Amerika'nın New York şehrinde Liberty, yani Özgürlük Adası üzerine inşa edilmiş bir anıt. Heykelin başındaki tacın yedi sivri ucu, yedi kıtayı ve yedi denizi simgeler. Heykel sağ elinde bir meşale, sol elinde ise bir hitabe tutar. Hitabenin kapağında Bağımsızlık Bildirgesi'nin tarihi yazılıdır. Köleliğin kaldırılmasından tam yirmi dört yıl sonra bin sekiz yüz seksen altıda binlerce izleyicinin önünde açılışı gerçekleşmişti. Amerika dünyaya ben özgürlükler ülkesiyim demeyi simgeleştirmişti. Peki her şey gerçekten öyle miydi? Kölelik yasaklanmıştı ama onun en büyük yankısı olan ırkçılık başlamıştı. Peki neydi bu dört bin dört yüz? dört bin dört yüz linç. Köleliğin yasal olarak kaldırılmasından sonra geçen yetmiş üç yıl içerisinde dört bin dört yüz lince maruz bırakılan ırkçı saldırıların ve olayların kanıtlarıdır. Özgürlükler Ülkesi, Özgürlük Anıtı'ndan yüz otuz iki yıl sonra bir anıt daha açma gereği duyar. Alabama'da iki bin on sekiz yılında Ulusal Barış ve Adalet Anıtı olarak açılmıştır. Anıtın müze kısmında sekiz yüz adet çelik levhalar görürüz. Lince maruz bırakılan, yargılanmadan öldürülen, asılan, yakılan insanların isimleri. Her biri Amerika'da lincin gerçekleştiği bir ilçeyi temsil etmektedir. Her çelik levhanın geniş yüzüne kazınmış olan kurbanların isimleri ve linç edildikleri günler. Günümüzde sekiz yaşında siyahi bir çocuk annesiyle bu müzeyi ziyaret eder ve bizden neden bu kadar nefret ediyorlar diye sorar. Anne duraksar. Bu nefretten biraz bahsedelim. Beyaz adamın öfkesinden, ırkçılıktan. Diğer ırklardan olan Amerikalılarla siyahilerin maruz kaldığı ayrımcılık açık bir şekilde görülmekteydi. Belli hakları kazandıktan ve kölelik bittikten sonra bile siyahiler beyazlarla aynı bölgelerde değil, kendilerine ayrılan bölgelerde yaşama koşulu getirilmişti. Sağlık, eğitim, iş ve toplu taşıma araçlarının kullanımı konusunda bile ayrımcılığa uğrayan siyahi Amerikalılar genellikle ya hiç hizmet alamamış ya da çok kötü koşullarda en kalitesiz hizmetleri alıyorlardı. bin dokuz yüz kırklarda Amerika'da bir restorana gitmek isterseniz iki farklı kapı vardı.
Biri beyazlar için, biri renkliler. Aynı şey hastaneler, sinemalar, tiyatrolar, oteller için de geçerliydi. Bir taksiye binmek isterseniz hiçbir taksi bir siyahiye durmaz, camlarını sadece beyazlar binebilir diye bir yazıyla süslemişlerdi. Siyahilerin oy kullanma hakları yoktu. Bu hakka sahip olabilmek için bir sınavdan geçmeleri gerekiyordu. Başarılı olurlarsa oy hakkına sahip oluyorlardı. Otobüse binmek için renkliler için ayrılmış bölümde beklemek zorundaydılar. Beyaz Amerikalıların çoğunluğu kendilerinden olmayan hiçbir rengi, görüşü istemiyor, kendilerini üstün bir ırk olarak tanımlıyorlardı. Bu düşünce ırkçı grupların oluşmasına neden oldu ve tarihin en kirli sayfalarında yer alacak bir grup doğdu. Ku Klux Klan, uzun şiddet geçmişiyle Amerikan nefret gruplarının en eski ve en kötü oluşumu olarak bin sekiz yüz altmış beşte kuruldu. Siyah Amerikalılar Klan'ın birincil hedefi olsa da aynı zamanda Yahudiler, göçmenler, eşcinseller, yakın zamana kadar Katolikler de hedefleri arasındaydı. Yerel Klan üyeleri maskeler takıyor ve uzun beyaz elbiseler giyiyordu. Kendi kimliklerini gizleyerek kendilerinden olmayan her kimliğe saldırılar düzenliyorlardı. İnsanların evlerini fişleyerek afişe ediyor, halkı bu yönde tahrik edecek ayrılıkçı ve bölücü eylemlerde bulunuyorlardı. Şiddet uygulayan üyeler genellikle beyazlar olmakla birlikte üyeler arasında avukatlar, doktorlar, ticaret insanları hatta bakanların bile olduğu her sınıftan insan yer alıyordu. Bu üyeler gündüz karşınıza bir manav, bir öğretmen, tamirci olarak çıkıyor, gün içinde ırkçı, geceleri ise adeta bir yargıca dönüşüyorlardı. Toplu halde hareket ediyor, renklerini beğenmedikleri kurbanları alıkoyarak toplu bir lince maruz bırakıyor ve işkence edip öldürüyorlardı. Klanın bu şiddetine karşı yerel otoriteler ve kolluk güçleri sessiz kalıyor, harekete geçmiyorlardı. Tutuklanmaları halinde bu otoriteler karşı tanıklar buluyor, mahkemelerse ya sanıkları serbest bırakıyor ya da hafif cezalarla geçiştiriyorlardı. Partili liderler ve Güney'in önde gelen isimleri de Klan'ın eylemlerine karşı konuşmayı reddediyorlardı.
Dönemin önde gelen yazarı olan Thomas Dixon bile bin dokuz yüz beş yılında yayımlanan Klan Adamı kitabında ve dönemin yönetmeni Griffith'in bin dokuz yüz on beş yapımı Bir Ulusun Doğuşu filminde Klan'a yönelik adeta destekler yaklaşımlar sergilemesi Klan'ın gücüne katkıda bulunmuştu. Ve nihayetinde Klan'ın gerçekleştirdiği aksiyonlar herkesin suç olduğunu bildiği ama sempatizan olarak desteklediği bir düşünce haline geldi. Klan en güçlü döneminde tahmini olarak dört ile altı milyon arasında bir üye sayısına ulaşmıştı. Bu dönemde özellikle siyah ya da beyaz olsun insan hakları savunucularına yönelik dayak, bombalama, cinayet gibi şiddet eylemleri düzenlediler. Örgüt kontrolden çıkmış, arkasına aldığı bu ateşi körüklemiş, kanunların kendilerine dokunamayacağı garantisiyle giderek güçlenmişti. Klan binlerce masumu aşağılamış, yaralamış, katletmişti. Bunlar olurken halk iyice ayrışmış, siyah ve beyaz arasındaki bu gerilim giderek artmıştı. Peki bu gidişe dur diyecek hiç kimse yok muydu? Bir hayali olan, özgür, adaletli, herkesin eşit olduğu bir ülke isteyen biri.
Will one day live in a nation where they will not be judged by the color of their skin, but by the content of their character. I have a dream today. I have a dream that one day.